Değerli dostlarım, sevgili gençler. Bugün de İzmit Atletizm Pisti'nde Küçükler Puanlı Atletizm İl Birinciliği yarışmaları yapılıyor. Biz de burada Atletizm İl Temsilciliği tarafından farklı sektörlerde hakem olarak görevlendirildik. Ben de burada 2 gün boyunca gerek gülle atma, gerek yüksek atlama, gerekse fırlatma topu gibi birçok birkaç branşta hakem olarak görevimi aldım. Nasip olursa bugün müsabakalar sonlanacak. Değerli dostlarım, benim atletizm hakemlik kariyerim 1986 yılında başladı. Kocaeli'nin ilk atletizm hakemleri arasındayım. Tabii ki ilk olarak aday hakem olarak 1986 yılında göreve başladım. Akabinde il oldum. Daha sonra da o zaman milli hakem oluyorduk. Daha sonra bu ulusal olarak değiştirildi. Akabinde ulusallık döneminden sonra da uluslararası hakemliğe terfi ettim. Siz değerli dostlarımla zaman zaman yapmış olduğum aktivitelerle ilgili bilgilendirme yapıyorum. Bugün de siz değerli dostlarıma atletizm hakemliğinde yaşadığım süreçleri anlatmak istiyorum. Şu an atletizm hakemlik kariyerimde birçok il müsabakalarında Kocaeli hakem olarak grup şampiyonalarında, Türkiye şampiyonalarında, Süper Liglerde, birincilik, ikincilik müsabakalarında görev aldım. Ayrıca Balkan 15 civarında Balkan Şampiyonası ve 2 Avrupa Şampiyonası'nda da görev aldım. Siz değerli dostlarımın hakemlikle ilgili bilmesini istediğim hususları şu an elimden geldiği kadar anlatıyorum.
Kocaeli'de gerçekten 40 yıla yakındır atletizm hakemliği yapmaktayım. Hamdolsun bu aşamada çok güzel görevlerde bulundum. En son olarak birinciliklerden tutup ikincilikler, Süper Lig, Balkan şampiyonlukları ve iki Avrupa şampiyonluğunda ilimizi temsilen görev aldım. İnşallah bundan sonraki süreçte kariyerimi bir dünya şampiyonluğu görevi olursa bir yenisini de eklemek istiyorum. Siz değerli dostlarımı bu konuda bilgilendirmek istiyorum. Şu an hepinize iyi günler diliyorum. Sevgiyle kalın, sağlıklı kalın. Hepiniz Allah'a emanet olun.